Şu. Gördünüz mü hocam? Bunu ben tasarlattım.
Evet.
Dursun Bey de yaptırdık. Bu Yalakkaya oyununu dört kişi oynuyor hocam. Mesela sizin beş temsi oyununu dört kişi oynasa nasıl oynar? Ve eskiden yerlere kuyu kazarak mı oynanıyordu bu? Elinizdeki tablalar hep mi vardı? Bunu merak ediyorum.
Bizde dört kişi oynasa iki ikiden oynayacak. Yani e, anlaşma oyunu olacak.
Hemen
Ha, şimdi ikişer kuyu, yani ikişer ordu mu, otağı mı açacaklar hocam?
Anladınız mı? Yok yok yok. Bu tahtada sadece iki kişi bir taraf olacak, iki kişi bir taraf.
Ha.
Ama sizin gibi oyun var bizde. Bizde bir dokuz kumalak oyunu var. Orada dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı otak var orada. Dört kişi oynayacak onu. O gibi oyunda var. Eğer isterseniz göstereceğim. Burada yok fakat ben size göndereceğim.
Ay çok güzel olur hocam. Harika olur hocam. Yani özellikle grup oynanan oyunları çok çok değerli. Bu Yalakkaya oyunu grupla oynandığı için ben e, çok beğendim. Dokuz Kumalak'la ilgili konuştuk. İki kişi oynuyor dedik ama onun adı da mı Dokuz Kumalak ya da Korgol diye geçiyor hocam? O çoklu oynanan oyun.
Onun adı dört kişilik dokuz kumalak.
Ha, dört kişilik dokuz kumalak.
Ayşe şu da şu mu?
Dört kişilik. Başka var mı? Yok anne, o poşettekiler şeyde.
Ya on dört, on tam tam adı onun dört, e, төрттік тоғызқұмалақ қазақша.
Dört, dörtlü dokuz komalak oyunuymuş.
Қазақ тілінде төрттік тоғызқұмалақ. Evet, dörtlü, dörtlü dokuz kumalak. Dörtlü dokuz kumalak.
Ha. Dörtlü, dörtlü. Peki tahtası var mı hocam bunun elinizde?
Var, tahtası var. Yok, bende elimde yok ama onu yapan insan var. Berketay İmambayev diyen bizim bir hocamız var. O...
Ha, örnekleri var ama çok değil. Doğru mu anladım?
Evet, evet.
Tamam, örneği var. Bir de hocam bu
Sadece Kızılorda şehrinde oynuyor onu.
kim?
Kazakistan.
Pek yayılmamış. Kızılorda şehrinde oynuyor.
Ha, Kızılordu şehrinde.
Kızılorda.
Ha, Kızılordu'da oynanır. Peki hocam.
Evet, burada hocam isterseniz Ayşe Hanım, herkes bekliyor.
Ha.
Şu beş demçeyi öğrendik de ama bir türlü pratik yapalım yani.
Tamam, hemen başlayalım Türkiye Kazakistan.
Yani sizinki sanki iki kişi arasında sohbet oldu.
Tamam, estağfurullah. Hemen hocam, pardon. <laughs>
Hakkını almayalım yani herkesin.
Hadi bakalım.
Kim kiminle oynayacak?
Değil mi Azime Hanım? Fransız kaldık değil mi biz? Dışarı kaldık.
Hadi Azime. Evet, Azime başlasın o zaman.
Tamam.
Azime oynayacağım mı?
Oyna.
Oynarım hocam.
Tamam.
Tamam. Şey, tahtan var mı yanında? Oynayacaksın da.
Tahtam yok da e, şey,
Ee, <laughs> nerede oynayacaksın o zaman?
Tamam. Bu tahtaya bakın. Siz söyleyin, ben onu yapacağım yürüyüşünüzü.
Tamam.
Ben de yapacağım.
Tamam.
Tamam.
Bu, bu taraf senin, tamam mı? Azime Hanım, senin yerine ben yürüyüş yapacağım.
Evet.
Ama inanır mısın? Güveniyor musun bana?
<laughs> Evet evet biliyoruz. Güveniyoruz hocam.
evet.
Ama senin dediğini yapacağım ama.
<laughs>
Ama yenmemiz lazım.
Tamam, başlayın. Azime Hanım başlayın.
Tamam.
Ama yenilirsek bir daha yapmam senin dediğini.
Hadi başla bakalım. Çek Kazakistan. <laughs> Harikasınız hocam.
Şaka şaka. Şaka şaka.
Kurayı çektik. Hadi siz başlayın, buyurun.
Hadi biz başlıyoruz, tamam mı? Ee, iki, ikinci otağdan, değil mi?
Tamam.
Azime Hanım, siz söylüyorsunuz. İçinizden söylüyorsunuz da ben ama duyuyorum sizin söylediklerinizi.
Tamam. Sağa doğru gidiyoruz.
Tamam.
<laughs> Sana doğru gidiyoruz.
Yürü hocam. Heh.
Ama bir kere söylediğinizde herkes duysun, tamam mı? Sadece ben değil.
Hemen bir şey soracağım hocam. İkinci otağdan başlamanın bir avantajı var mı?
Karşıdan taş alıyoruz ya, avantajı o.
Ee, köşedekini hemen indiriyoruz değil mi?
Evet.
Tamam.
Biraz yağlanıyoruz.
O zaman maça ilk başlayan, maça ilk başlayan avantajlı o zaman.
Tamam, burada çift oldu. Ben de alıyorum.
Heh, biz de aldık. Yani e, söyle Aziz.
Azime Hanım, söyleyin ya, herkes duysun. Sadece ben duyuyorum sizin sesinizi.
Ben de şey oluyor, görünce gidip geliyor konuştukça da o yüzden ben şey yapamıyorum. Şu an
Niye
Tamam.
sabit.
çekmiyorsunuz ya? Sizi güzel görüyoruz ya. Benden de.
Tamam, ikimiz oynayalım.
Ha, biz de duyuyoruz.
Siz, siz devam edin. Siz hangisini yürüyeceğiz?
Ee, beşinci otağdan yürü hocam. Üç, dört, beş.
Doğru. Beşinci tavdan yirmi doğru.
Üçten beş. Heh, onu yürü hocam.
Azime Hanım, kime söylediniz bunu?
<laughs>
Size size Kasım hocam.
Öyle mi?
Hı.
Azime Hanım hiç kimse duymuyor ya sesini. Böylece kaybettik ya Beşiktaş. Olur mu böyle yürüyüş?
Niye olmaz?
Evet.
Yani bir daha kazanmamız için olabilir dersiniz, değil mi Azime Hanım? Evet, böylece kapatıverdi ya. Ne yapalım?
Evet, Maksat hocam son kendi yerini çiftte de alamadı değil mi hocam?
Evet. Evet.
Kendi tarafına geçti.
Tamam.
Son taşı kendi tarafına geçti. Kendi tarafına geçince alamıyor.
Tamam. iki, dört, altı, yedi. Birini bıraksak bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Üçüncü olabilir hocam.
Şuradan mı?
Kaç?
Şuradaki taş ne
Onu mu alsın?
Aynen.
kadar?
Evet, onu aldı.
Azime Hanım, şurada üçüncü otağda kaç tane taş var?
Yedi.
Yedi nereye gider?
Ama bir tane taş bırakıp e, bırakmıyor muyduk?
Bırakıyoruz.
Bırakacaksınız.
Yani söyleyin, söyleyin de ben yapayım.
Hadi. Heh.
Aldım. Gidiyorum. Allah Allah. Sekiz taş kazandık. Alıyorum. Evet, böylece.
Oh, Maksat işin zorlaştı. Hadi bakalım.
on dört taşımız oldu değil mi Azime Hanım?
Dört oldu.
Evet.
Alacağım.
Maksat hocam aldı.
Oldu. Şimdi görebiliyor musunuz? Bize çift, birinci otağda çift, ikinci otağda üç tane, üçüncüde iki tane, dördüncümüzde dokuz tane var.
Birinden bir.
Bence hocam e, birinci kuyudan alıp diğerini çipleyin ki o karşı taraf çiplemesin orayı.
Hı.
Kaç diyor yani?
Yani birinci kuyudan başlarsak
Ne ile? Hı. Şu biri ikiye mi kapatacağım?
üçü dörtlü olacak.
Evet.
Evet.
Ama orayı
E biri gelir alır o zaman.
Ama dört tane alacağını bir tane.
<laughs> yok yok.
Dört tane nereden gelip de alıyor ki? Zeliha Hanım. Niye Azime Hanım'ın yürüyüşünü kaybettiriyorsunuz ya?
<laughs> Tamam, ben karışmıyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Hadi sekizi yürü bakalım Azime. Sekizi say da bir yürü.
Tamam.
Sekiz diye bir şey var ama sekiz nereden görüyorsunuz?
Al onu.
Dur bakayım.
Orada dokuz taş var.
altı, sekiz, dokuz. Biri kalacak ya hocam.
Heh.
Yürü.
Yürüyecek miyiz bunu?
Yürü hocam.
Azime Hanım hiç konuşmadan yürüyorsunuz ya siz de.
<laughs> Azime benim.
Hocam ben de görüntü gidip gidip geliyor şey konuştukça o yüzden
Ama siz her zaman görünüyorsunuz ya burada.
Evet, iyi görünüyor Azime.
Heh. Şöyle oldu.
Dörtle bir alamıyoruz. Kendi tarafımız çünkü. Evet, Maksat hocam da.
Allah Allah. Maksat Bey kaçıyor ya.
Maksat hocam şimdi kumpas kurdu. Şu başı kaçmak mı lazım Azime?
Ya baksanıza şimdi birden dört taş almak istiyor adam.
hocam ben.
Buradan kaçarsak bundan da gelip de altı taşımız alıyor.
Evet.
Bu yanlış mı oldu acaba?
He, bak bunu hesaplamadık. Doğru.
Ee,
Orayı bekliyoruz. O zaman hocam e, kuyuları çift bırakmak mı her zaman avantajlı?
yani düşünmek lazım. Her kuyuyu düşünmek lazım. Bir kere kendi yürüyüşünüzde değil de karşı taraf hangisini yürüyecek onu da düşünmek lazım.
Doğru. Çok güzel. Hadi Azime bakalım.
Daha mantık. Şimdi ne yapalım?
O zaman dört, dörtlüyü mü yürüyelim?
Biri mi verelim?
Bir görüntü gelse gelmedi şu an.
Tamam, Zeliha devam etsin. Sen görüntüyü göremiyorsun. Zeliha devam et.
Hocam şimdi
Şimdi mi verelim?
Hadi bakalım Zeliha. Zor bir şey oldu değil mi? Basit, az ama.
bence dörtten
Hiç doğru olmadı ya. Şu şeyi dağıttığımız var ya, çok yanlış oldu.
Sekizi mi?
Heh.
Bir şey olmaz.
Şimdi mecburluyor ya. Ya dört taş ya altı taş vereceksin diyor.
O zaman ikiyi göç Zeliha. Dörtlüyü göç.
evet öğretmenim öyle olacak.
Şunu mu?
Evet.
Allah Allah. Aldı dört taşı. Şimdi buraya gelmek istiyor. Şu beşli, şu üçü almak istiyor.
Dur, e, üç kaldı.
Bunu kapatalım mı isterseniz?
Evet evet kapat. Onu tekliği öne al hocam.
Hocam bence
Şunu.
Evet.
dağıtmak daha mantıklıydı. Çünkü karşı tarafa geçerse alma ihtimalimiz var.
Azime Hanım ya. Son kere bir söylediniz, biz de duyamadık ya. Allah aşkına. Bir daha
Bir daha söyle hadi.
Sesim gelmiyor.
söyler misiniz?
<laughs>
Sesiniz gelmiyor, gelmiyor değil ki. Konuşmak istemiyorsunuz.
<laughs>
Hayır ben işte bak şu konuş gidiyor işte görüntü konuştukça.
Kaçıncı? Allah.
<laughs> Ne gidiyor ya? Güzel görünüyor ya.
Kaynaklı bir şey. Azime konuştukça onun ekranı gidiyormuş yani.
Aynen.
Tamam Zeliha devam et.
Hocam siz buyurun. Ben şimdi Ayşe hocam.
Yok olur mu? Devam et.
Şimdi şöyle
Hepsini bitirmeyelim çünkü kalan taşları hocam alacak. Heh, hocam attı. Şimdi Maksat hocam hamle yapacak.
o da gelip şunu almak istiyor, tamam mı?
Evet, bir, iki, üç, dört, beş.
Biz buna bu, bununla değil de bununla alacağız, tamam mı?
Evet, öbürü kaçacak. Altıya. Ha, onu alalım.
Neden bununla almıyoruz? Çünkü o gelip bunu almak istiyor.
Ha.
Şununla alırsak üçlü, şunu kapatmış oluruz, tamam mı?
Hem de onu yeriz. Altıyı.
E, Azime Hanım onu söylüyorsunuz değil mi? Ben doğru duyuyor muyum?
Evet. <laughs>
Evet.
Hocam çok hoş.
Allah aşkına ya.
Evet.
Allah sabır versin.
Ha. Şimdi hamle ve ilk hamle çok önemli çocuklar bu oyunda benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi
Şimdi ne yapalım?
Şimdi biri dörde alsak. Ee,
Şimdi şöyle yapalım. İsterseniz üçü dörde atalım.
aynen hocam.
Hazırlık olsun.
Ben de öyle düşünüyorum.
Tamam.
Aynen. Çiftleyin. Çiftlemek e, avantaj çocuklar burada. Kuyunuzu koruyorsunuz.
Kaçar ama sonra kaçar o. Kaçabilir o. Şimdi bizim e, taşımız biterse gene bu son hamle hamle yapar. Bizim taşımızın hepsini kapat e, kazanır. Tamam mı? O yüzden şöyle biz düşünelim ki hem yürüyüşümüz olsun hem kazanmış olalım.
Evet. Hmm. İkinin birini koysak, hoca altıyı dağıtsa üç, altı, bir tane kalsa bir, iki, üç, dört, beş, altı. Onu alır. Ona gerek yok. Üçlüyü koysak bir, iki. Hocaya ne kadar az taş versek o kadar iyi olmaz mı hocam? Şu tekliği üçün yanına alsak.
Ama burada yürüyüş kazanıyor ya. O da var.
He. Ütelim diyoruz yani.
Heh.
O zaman önce birikmek lazım hocam. Önce sadece üç hamle hakkımız var zaten.
Öyle düşünüyorsunuz.
Hı hı. Başka dur hocamın dediği gibi şu dört yapsak. Hoca onu biri dört, biri üçün yanına koysak nasıl olur hocam?
Şuraya mı?
Evet.
Hmm, daha kaybettik ya. Çok kaybettik.
Nasıl yapmalıydık hocam peki?
Hocam yani biraz e, büyüyünce vermek, çok vermek istiyoruz, tamam mı? <laughs>
<laughs>
Ha, gençler vermiyor.
Tamam. Hocam biz size verdik hakkı.
Artık şunu vereceğiz.
Evet, onu vereceğiz.
Kaçıyor. Kaçıyor.
Hocam da vallahi hocam da biriktirene kadar.
Bununla, şununla alıyoruz. Şunun arkasından gidiyoruz.
Evet.
Hayır. Sonra kaybettik. Şunu da verdik. Son yürüyüşü.
Şimdi ben kontrol hamlesini yapacağım. Her taşı ben alacağım.
Kendi kazanmak koyuyor.
Ha, son bir hamle yapmış olduk.
yirmi sekiz oldu.
Azime Hanım ne yaptınız ya? Yenildiniz ya. Bir daha sizinle bir takımda oynamam ben. <laughs>
Biz mahsusçuktan yenildik hocam. <laughs>
Tamam arkadaşlar, başka sorunuz var mı?
Evet.
Şey mantığı çok güzel hocam. Hani kendi tarafına biriktiriyor mantığı çok güzel. Mangalada ilk başa kim çıktıysa karşı tarafın kalan taşlarını alıyor. Burada hocamız pusuya yattı.
Evet.
Tam e, Türk usulü e, oradan gelenleri teker teker doldurdu son zaman. Demek ki ilk hamleyle son hamle çok önemli. Beştemse'de ben onu anladım.
Evet.
Aha, burada evet.
E, çok güzel oynayabileceği de bir oyun. Büyükler de oynanır. Eskiden yerlere kuyu mu kazıyormuştunuz hocam oynarken?
Evet. Öyle de oldu.
Bahçelerde.
İki çoban yere kazıyor. Keçilerin, koyunların, kumakların kurumuşunu ama getiriyor. Oynamaya başlıyor.
Peki Kasım Hocam, benim fikrim var ama sizin fikrinizi de merak ediyorum. Şimdi taş çokken çobanların bulabileceği ortamda neden kumalakları kullanıyorlar?
Şimdi bakın burada bir taş tahta gösteriyorum. Onu gördünüz mü? Böyle taşların üzerinde oynadı.
Heh. Bir dakika hocam.
Yani bu koyuşlar mı?
Çobanlar.
Çobanlar koyunları
Heh.
Örüske jiberip yani bir araya e, şey, yaymaya gönderiyor.
sonra o e, taş taşları salıp oynuyorlar işte.
Tamam.
Böyle bir bu taş tahta taş mı?
Bu
Taşı orada kuyu yapıyor öncelikle hazırlıyor, tamam mı?
yani
Büyük taş.
sabit duruyor orada değil mi?
Evet.
Sonra oraya geliyor.
Şimdi peki neden taş?
Böyle de var.
Heh, bakalım hocam.
Burada dokuz kumalak da var ve bestemşe de var. Yani birlikte bir yerde duruyor.
Ha, yan yana. Ha, yan yana oynuyorlar.
Yan yanda duruyor. Evet.
Ay.
Evet, evet.
Evet, eğer yaşı yaşı büyükse dokuz kumalak oynuyor.
Peki beş tane değil mi?
Aa, ama torununu, çocuğunu gönderdiyse o zaman beş tane oynuyor.
He. Ha, büyük yaş dokuz kumalak.
<laughs>
Şeyler beş tane. Güzel bir ikili olmuş hocam. Harika. Atsırav'dı değil mi?
Dokuz kumalakta daha kurallar var.
Atsırav.
Başka kural var. Tuzluk değil, tuzluk diye kural var.
Tuzluk geçen de yaptık ya.
Tuzluk.
Geçen o
Mangalaya da koymuşlar onu da. Sanırım dokuz kumalaktan esinlenmişler. Abdülvahap Kara'yı tanıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Ha, Abdülvahap hocamla e, Serdar ve Serkan Asaf Ceyhan'la da görüştük biz.
Evet.
Geçen hafta onlarla da Zoom yaptık. Kanallarımıza attık. Onları takip ederseniz göreceksiniz. Videoları yüklüyoruz biz oraya. Onlarla da çok keyifliydi. Sanırım e, Mangala'da size çok şey borçlu hocam. Dokuz kumalaktan çok kural alınmış. Gördüğüm kadarıyla o ortalanmış. E, Beş Temse'nin kurallarında tersi sanki uygulanmış.
Evet.
Güzel bir şey ortaya çıkarmış hocalarım ama bizim derlediklerimiz Anadolu'da var olanlar. Ve mesela e, grupça oynadığınız zaman ikişer kuyu açıyorlar ve sırayla herkes oynuyor. Çiftleme mantığı var yine aynı sizin dediğiniz gibi. E, bir de kuyu kapatma var bizde hocam. Mesela ikimiz oynadık. Senin taşın benden az geldiyse sen bu sefer kuyunun birini ikisini kaybetmiş oluyorsun. O kuyular bana geçiyor.
Evet.
Tuzluk kuralınız bu şekilde dönüşüyor sanırım Anadolu'da da. İnşallah yüz yüze gelir çok daha keyifli, çok daha anlaşılır bir şekilde oynayabiliriz. Ama biz çok iyi anladık oyunu. E, son darbeyi yesek de Türkiye olarak yenilsek de <laughs> Maksat Hocam zaten size rakip olmak bizim için bir <laughs> eksiklikti. Yani bir cüretti.
hayır hayır yenmeniz lazım.
E,
Yenmeniz lazım. Siz e, biraz şey yaptınız yani oradaki üç dörtteki hazineye dağıttınız ya, orası biraz yanlış oldu.
olayın
Evet, o yanlış, yanlış oldu.
O, o, o yürüyüş yanlış. Dokuz taşımız vardı ya.
Heh, evet.
Toplamak lazımdı.
Onu, onu toplayarak kendi tarafımıza geçirmemiz lazım.
Toplamak lazım.
Tamam mı taşlar? O zaman yürüyüşümüz daha olur.
Ee, yani e, otağları mümkün mertebe bozmayacağız, öyle mi?
E, bozmamaya çalışacağız. Çünkü kendi tarafımızdaki hazine kendimizindir.
Evet.
Yani ama onu saklayacağız, onu koruyacağız. Karşı taraftan onu yani gizleyemiyoruz. Maalesef burada açık bu oyun. Ama bir türlü onu kapatacağız.
Tamam, ocakları.
Çünkü karşı tarafı gözeteceğiz. Ve oradan bize gelen var mı? Oraya gel. Mesela Zeliha Hanım dedi ki biri ikiye atalım dedi. Ama biri ikiye atarsak altı taş kazanıyor. Ondan sonra ikiyi daha atalım dedi. Yine de birden dört taş almış oldu. Değil mi? Bir daha oyunda. Ama sizin e, o dördüncü yürüyüşteki e, dördüncü otağdaki dokuz taşı dağıtmamızda e, yanlış oldu. Ama çok güzel oynandı yani. Yine de marifet çok güzel oldu.
Evet, dokuz taşı. Güzel. Yo, biz mantığını çok güzel anladık hocam. Bundan sonra literatürümüze, oyun literatürümüze biz Beştemse'yi de aldık. Beştemse'nin temsilcileri olmaktan gurur duyuyoruz Türkiye'de sizin adınıza. Sivrihisar'da bu dört oyunumuzun yanına Beştemse'yi de ekleyeceğiz. Seneye gelecek yıl yazacağımız projede Beştemse'de olacak. Çok da güzel hocam. Biz zaten Beştemse tablosunu Balıkesir tablasını Balıkesir'den getirttik. Bizimki de şu şekilde hocam. Ben göstereyim size. Şu şekilde yaptılar Balıkesir'de. Bakın böyle basit ama sizinki çok daha kullanışlı. Şöyle.
Çok güzel ya.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Burası daha çok güzel. Kuyunuz da çok yuvarlak.
Biz bunu getir.
Almak için kolay oluyor. Yuvarlak olunca insan kolu şey güzel giriyor. Biraz, biraz uzun ya.
Ha, yuvarlak daha mı iyi oluyor?
E, eğer Türkiye'ye gelirse bu, bu Beştemse tahtası sizge hediye edeceğiz. İnşallah.
Çok seviniriz hocam. Biz de size hediye ederiz buradan. Bunları da ben mesela Kırgızistan'dan bir proje için getirttim hocam. Bakın dokuz kumalağımız da hazır.
Evet, dokuz kordon.
Sadece birlikte on beş tane
Dokuz korban.
Dokuz kordon.
getirttim ben bunlardan. Elimde var. Ee, inşallah öğrencilerimle güzel bir köşe kurup sizler de gelirseniz bir proje kapsamında beraber oynarız diye düşünüyorum.
Siz hangi şehirde? Ankara mı?
Eski.
Ha, Eskişehir.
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 Eskişehir. Mutlaka bekleriz.
Üniversite mi siz?
Efendim?
Üniversitede mi çalışıyorsunuz?
Hocam yok, üniversitede değilim ben. Sosyal Bilimler Lisesi var Eskişehir'de. Bilim Sanat Merkezi var. Bir de üstün zekalı ve üstün yetenekli çocuklarımızın devlet kurumuydu.
Ha,
Ee, oradan şeye geçtim ben. Sosyal Bilimler Lisesi'ne geçtim. Sözelde çalışayım istedim. Sağ olsun müdürümle beraber. Ee, orada proje çalışıyoruz çocuklarımızla. Köçürme oyunları diye geçiyoruz. Bilmem bu konuya nasıl bakıyorsunuz hocam?
çok güzel.
Türkiye'de çünkü e, bir grup köçürme oyunları diyor, bir grup mangala diyor. Biz de arada kaldık. Ne desek acaba diye. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Anadolu'da mesela iki yüz...
Göçürme demek lazım.
Efendim?
Göçürme demek lazım.
Köçürme değil mi? Çünkü
Göçürme demek lazım. Evet.
çünkü UNESCO değil mi?
Daha tarihi manası var.
Mangala o Arap dilinde.
Bu mangala bir çeşidi mi sizce de?
Evet.
Çünkü Abdülvahap Hocam'la çalışan Serkan Bey'le de görüştük. Biz hani o fikrini de sorduk. Mangalayı onlar geliştirdi, çok emek verdiler. Tabii ki onların emeklerinin üzerine e, farklı bir şey koymaktan ziyade biz de bir alan açalım istedik. Ama e, göçürme değil, mangala göçürmenin üstünde gibi bir ifade anladık biz. Abdülvahap Hocam'la da çalıştıkları için hani çok tam da bir şey söyleyemedik. Olaya da yeni girdik biz. Ama mangalayı da e, mangala e, UNESCO köçürme olarak aldı diye biliyorum. Bir de siz de hocam, bizim Anadolu'da böyle iki yüz üç yüz çeşit varsa sizin orada da başka çeşitler var mı? Daha önce de sordum ben ama Beştemse çıktı.
Var.
Son
Üç dört, üç dört çeşit var.
üç dört çeşit var. Çoğu unutulmuş mu Sayın Hocam?
Evet.
Ne yazık ki bizde de öyle hocam. Bu unutulanları bulduk biz de zaten. Çok da güzel oldu. Hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Akşam vakti ancak bir Türk yapardı bunu. Ee, ta üniversiteye kadar gitmişsiniz bizim için. Çocuklarım, soracaklarınız var mı? Hocalarımızın vaktini almayalım. Akşam yemeği vakti onlarda.
Evet, istersen Azime Hanım konuşarak bir oynayabiliriz yani.
<laughs> Tamam hanımlar.
Hadi Azime bakalım.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İnşallah daha böyle bir seminer yaparız inşallah.
Daha küçük.
Hocam e, benim size bir sorum olacaktı.
Çok seviniriz hocam.
E, Kır, Kırgızistan'da, ay Kazakistan'da eğer bizim akranlarımız varsa onlarla beraber iletişime geçmek istiyoruz. Yani e, numaralarını alıp Bip'ten ya da WhatsApp'tan, Instagram'da olabilir. O şekilde.
Problem yok.
Evet, çok güzel olur. Şey, e, Kasım Hocam, üniversite öğrencileriniz ya da Şotay Hocam'ın e, tanıdıkları lise öğrencileri varsa çocuklarım kültürel bir bağ kursunlar. E, bir de sizin gösterdiğiniz Play-Off vardı değil mi? Play-Off'ta.
Evet, playoff.
Evet, yok.
E, turnuva olacağı zamanlar haberimiz olur ya da nasıl haberimiz olacaksa onu öğrenelim. Bizler de katılalım. Uluslararası çocuklarımız birbirini tanımaya ve oynamaya başlasınlar. İleride bunları da projelendirilir.
İnşallah.
Hareketlilik yaparız hocam. Siz bize gelirsiniz, biz size. Ben çok istiyorum çünkü Kazakistan'a gelmeyi.
Çok seviniyoruz işte.
Eski
Öyle inşallah olacak.
Çok güzel. Siz şimdi e, neredesiniz tam merkez olarak? Türkistan'da mısınız hocam?
Türkistan şehrinde. Evet.
Değil mi? Ahmet Yesevi Üniversitemiz orada mı? Pot kırmayayım yanlışlıkla.
Evet, orada çalışıyoruz.
Tamam, orada çalışıyorsunuz. Ee, Maksat Hocam, Kasımov Hocam orada birlikte miydiniz siz? Başka bir iş.
Ya ben, ben başka şehirde, ben Nursultan şehrindeyim, Astana.
Heh, Astana'da.
Başkentimizde.
Eski bas, e, eski başkent.
Ben orada ministrlik mi? Spor, Spor Bakanlığı'nda
Bakanlıkta, Bakanlık, Spor Bakanlığı'nda çalışıyorum.
Efendim?
ben
Ee, antrenman yapıyorum.
ben Spor Bakanlığı'nda Kazakistan Cumhuriyeti'nin antrenörüyüm. Baş antrenörüyüm.
Harikasınız hocam ya. O zaman Gençlik ve Spor Bakanlığı ile sizinle birlikte bir proje yazalım. Ben bunun yolunu arayayım. Hani içeriği nasıl olur?
Evet.
E, mali şey.